Gezginlerin yüzde doksanı neden Svilengrad'ı kaçırıyor? Hadi bunu değiştirelim. Bulgaristan'ın kalbinde yer alan Svilengrad, heyecan ve tarihin hazine sandığıdır. Öncelikle Mezek'ten bahsedelim. Bu köy, antik bir Trakya mezarına ve bir ortaçağ kalesine ev sahipliği yapıyor. Sanki zamanda geriye gitmek gibi. Ancak Svilengrad sadece tarih demek değil. Şansınızı denemek ister misiniz? Şehir, hareketli kumarhaneleriyle ünlüdür. İster yeni başlayan, ister deneyimli bir oyuncu olun, heyecan gerçek. Ve ikonik Mustafa Paşa Köprüsü'nü kaçırmayın. on altıncı yüzyılda inşa edilen bu köprü, pitoresk bir yürüyüş için mükemmel bir mekandır. Daha da fazla gizli cevheri ortaya çıkarmak için Svilengrad'ın eksiksiz yürüyüş turu videoma göz atın. Orada görüşürüz.